Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Büşra Hanım'a bir sombre uygulaması yapacağım. Saçımızda beyazlarımız var. Şöyle saçımızı hafiften gösterelim. Saçımız biraz seyrek. Bu saça ben bugün 15 dakikada Babyligt ya da sombre dediğimiz işlemleri uygulayacağım. Ondan sonra da pigmentasyon işlemiyle beraber saçımızı bitireceğiz ve sonucunu sizlerle paylaşacağım. Yapım aşamalarını da sizlerle paylaşacağım. Başlayabilir miyiz Büşra sence? Başlayalım.
Tabii ki de.
Sen ne düşünüyorsun? Var mı söylemek istediğin bir şey?
Ben sana güveniyorum.
Güveniyoruz. İstediğim modeli gösterdim zaten biraz.
Aynen öyle. Onu da sen yaptın zaten.
Aynen. O zaman bir sombre videosu için bence başlayabiliriz.
Başlayalım.
Evet, saçımızı ense bölümünde üçgen bir şekilde ayırdım. Üçgen bir ayrım yaptım saçımıza. Ondan sonra üçgen bir ayrım yaptıktan sonra serpme ve az bir işlem yapacağım için, saçın ara bölümlerinde ışıltı yapacağım için ense bölümünden bir saç ayırdım. Ve buraya krepe atıyorum. Saçın orta bölümünden attım krepeyi. Çok yüksek, güçlü olmayan bir açıcı hazırladım. Folyomuzu yerleştiriyoruz. Saçın uç bölümlerine yoğunluk veriyorum önce. Uç bölümlerine daha fazla sürdükten sonra saçın uç bölümlerine doğru biraz hafiften yüzeysel bir geçiş yaptım ve bıraktım. İkinci paketlemem tekrar üçgen aldığım bölümün. Burada yine aynı şekilde krepe atıyorum. Saçın orta bölümünü kullanıyorum. Ve bir tane folyo. Her tutamda aynı işlemi yapıyorum. Uçlarda yoğunluk, diplerde hafiften yüzeysel bir geçiş. Bu kadar.
Evet, şimdi saç Saçın ön bölümüne geldik. En önemli bölüm üst ve en ön bölüm. Başlayalı 10 dakika oldu mu? 15 dakika. 10-15 dakika oldu şu anda. İki paketlik bir yerim var. Şimdi önde saçın dip bölümünden bir ışık yapmak istiyorum. Şurada saçı ayırdığımız zaman böyle sağa sola düşen ışıklar var ya. O şekilde bir ışık yapacağız burada. Bu ışığın nasıl yapılacağını göstereceğim. Buradan güzel bir ayrım alıyoruz. Burası önemli çünkü. Saçımızı burada pensle tutturduk. Müşterimizin başını tamamıyla kendimize doğru çeviriyoruz. Ben biraz sert olabiliyorum genelde böyle. Kendim de çeviriyorum yani. Çünkü öbür türlü olmuyor. Müşteriyi beklersek işimiz zor. Ondan sonra buraya dipten yapacağımız için yine sadece dip bölümde krepe yapıyorum. Saçın dip bölümünde yaptım. Şimdi saçımı kaldırıyorum. Şuradan düşen bazı kısa saçlar var ya. Birkaç tanesini buraya bırakıyorum. Böyle biraz birkaç tane o koyu saçlardan bıraktım. Bir de buraya hafiften bir krepe yaptık. Zaten görüyoruz. Başımızı bana doğru çevirelim. İyice. Evet, tam sadece başını. Evet, güzel. Burayı şu şekilde tuttuğum. Burayı tam dip bölümden. Dibe mümkün olduğunca yaklaşıyorum. Çünkü ışıltıyı dipten istiyoruz, ışığı. Önce dip bölümüne sürdüm. Bakın her zaman uç bölümlere sürüyordum. Burada dip bölümlere sürdüm yoğunluğu. Köşede kalan saçlardan da aldım. Sonra uç bölümlerine yediriyoruz. Buralara güzel sürmeniz gerek. Bunu unutmayın. En ön bölüm. Kaplama yapacağız ve şuradaki olayı kaçırmayın. Paketimizi yaptık. Bıraktık. Şimdi üst bölümde yine serpme şeklinde devam edeceğim. Şuradan ince bir tutam yine bıraktım. Şurada. Bir de saçın diğer bölümünden ince bir tutam bıraktım. Bir tane de yan bölümden bırakıyorum. Bir tane de diğer yandan. Ben biraz simetri hastasıyım bu arada. Simetri seviyorum. Mesela eşit bölümde bıraktım her yerde. Başını öne doğru eğ. Burada biraz daha krepemi fazla atıyorum. Çünkü önde dipten, burada dipten bir yansıma istemiyorum.
Bu da saçtaki doğallığı bize verecek. Başını bana doğru çevir. Burayı arka paketlere attığım gibi atıyorum. Önce şu bölüme biraz yoğunluk verdim. Açıcıyı burada bu bölümlere yoğun miktarda kullanıyorum. Çünkü burada dipten yoğun bir yansıma istemediğim için uçlarda istiyorum ve bu bölümde daha yoğun açıcı sürüyorum. Ondan sonra dip bölüme geçiş yapıyorum. Burada hafif bir açıcı kullanıyorum. Burada hafif bir açıcı kullanmazsanız iyi bir geçiş yakalayamazsınız. Bu kadar. 15 dakikada bitti mi? Bitmiştir yani. Bence de bitti. Ondan sonra folyomuzu da buradan tutturuyoruz. Evet. Bu arada açıcı ile ilgili, boya ile ilgili sorular olursa bence yorum kısmından bize sorabilirler. Oradan bilgilendiririz.
Bir de sombre ile ombre arasındaki farkı öğrenebilir miyiz?
Sombre ile ombre'nin arasındaki farkı şöyle söyleyeyim. Sombre doğal saçımızın veya ana renkteki saçımızın 1 ya da 2 ton açığı, bilemedin 3 ton. Ombre daha açık bir ton. Platin sarılara kadar çıkan saçlara ombre deniyor. Aslında ombre'nin açılımı Fransızca'da gölge demek. Fransızca'ya çevirdiğiniz zaman.
O zaman soft bir gölge yakalıyoruz sombre'de de, öyle mi?
Aynen, yumuşak renk.
Daha yumuşak bir,
Yani böyle çok açık olmayan, kontrast farkı çok olmayan renklerin arasında.
daha doğala yani yakın diyebileceğimiz.
Evet. Şimdi bu işlem bittikten sonra saçımızı durularken kalan işlemi de anlatacağız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, şu an yarım saat bekledik. Yarım saat bekledikten sonra folyoları bir kontrol edelim. Biraz başımızı bana doğru çeviriyoruz. Yarım saat bekledikten sonra folyomuzu açıyoruz. Saç ortalama 9 tonlarına gelmiş. 8.3, 9. Folyoların bazılarını kontrol ediyorum ki eşit miktarda açsın diye. Bence bu folyo da 8.3 tonlarına gelmiş. İdare eder. Son attığım folyolardı bunlar. Şimdi şu folyoya, son attığım folyoya biraz ısı veriyorum. Şimdi durulayacağım.
30 saniye, 30 saniye kadar. Bunlardan da birkaç tane bakalım. Altlarda bence işimizi görür. Hafiften uç bölümlerine sürüyorum. Açıcımız burada hazır. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi sombremizi yaptık. Sombremizi bitirdikten sonraki görüntüyü sizinle paylaşacağım. Pigmentasyon işlemi yaptım en son. Onu da sizlere video olarak gönderdim. Hangi boyayla yaptığımı soruyorsanız yorum kısmına belirtebilirsiniz. Bakalım beğenecek misiniz sombremizi? Sizinle şimdi ben onu bir paylaşıyorum. Büşra'nın başımızı geriye doğru kaldırıyoruz. Ortalama 2 saat sürdü. Pigmentasyon işlemi dahil. Uçlarından kesim de yaptım. Geçişlerini göstereyim biraz size. Saçlarımızda yoğun bir beyaz vardı. Böyle geçişlerine daha dikkatli bakabiliriz. Ben videolarda genelde filtre falan kullanmıyorum. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Şimdi sombremizin başımızı hafif sola doğru. Şöyle sol tarafından size biraz göstereyim. Herhangi bir hata, herhangi bir şey yok ve 15-20 dakikada bunu bitirdik. Bence beyazları da biraz kapattı. Şimdi Büşra'yı şöyle döndürüyorum size doğru ya.
Ön bölümdeki yansımalara bak. Ön bölümümüz. Başımızı tekrar sağa doğru. Evet. Ara bölümlerden de göstereyim biraz. Herhangi bir hata göremeyiz.
Makine çok bozuyor.
Çok basit ve pratik bir yöntem.
Makinede tutmak zarar veriyor. Ben onu asetonla saracağım folyoya. Yarım saatte bekleteceğim. O zaten yumuşar.